Selam. Videoları böyle açıyorum değil mi? Kendimce klasikleştirdim. Evet. Merhaba. İsmim Ecem. 7-8 yıldır hemşirelik mesleği yapıyorum. Özel sektörde çalışıyorum. Ve yaklaşık 3-4 sene önce Haşimato tanısı aldım. Haşimato tanısı aldığımdan önce şöyle bir aslında şunu bahsetmek istiyorum. Sağlıkçıyım, hemşireyim, hemşirelik mezunuyum. Gözlemlediğim, çok araştırma yaptım. Çok fazla tez, yurt dışı, üniversite tezlerini, çok değişik şeyler okudum. Fonksiyonel tıp uzmanlığından yardım aldım. Ve kendimce Haşimato ile ilgili bir tecrübe sahibi oldum. Bunlar benim gözlemlediğim, benim yorumladığım ve benim araştırmalarım. Bilir kişi değilim. Ama eğer Haşimato ne, Haşimato tanını aldıysan ve korkuyorsan, genç bir kızsan, korkuyorsan veya normalde olabilir. Korkuyorsan en azından sağlıkçı bilen biriyim ve yorumumu izlemeye devam edebilirsin. Haşimato ilk başta ne, onu konuşalım aslında. Haşimato bağırsak yapısı bozuluyor. Buna otoimmün hastalığı diyoruz. Bağırsak yapısı bir şekilde bozuluyor, hasar alıyor. Geçirgenlikleri var bağırsaktaki bazı bu sindirim sisteminde aldık ya ilkokulda falan. Yemeği alıyor, emiyor, bağırsaklar vücuda katıyor gibi. Orada bir geçirgenlikte bir bozulma, bir problem oluyor. Ve bunu otoimmün hastalığı diyoruz aslında. Ve otoimmün hastalığı başka şeylerde de aslında çatlak verebiliyor. Gerçekten büyüklerimizin dediği o doğru gerçekten. Bağırsak ikinci beyin. Bunu ilk başta unutmayalım. Bu bizim ikinci mottomuz olacak. Bağırsak yapımız bozuluyor ve bizde şöyle tepki veriyor vücut. Nasıl bir mikrop, bir bakteri vücudumuza giriyor ve bağışıklık hücrelerimiz bununla ilgili savaş haline giriyor ve onu öldürüyor ya. İşte bu bağışıklık hücrelerimiz kafaları karışıyor. Bu bağırsak probleminden dolayı genellikle ağırlıklı olarak o oluyor. Tiroid bezimizi bir mikrop, bir bakteri olarak görüyor ve buna savaş açıyor. Çalışamazsın diyor. Biz kendi içimizde savaş açan insanlarız. Güçlü insanlarız. Kendimizle bile savaşıyoruz. Evet. Normalde evet tiroidimiz çalışabilir belki. Bir problem yok ama bağışıklık hücrelerimiz buna engel oluyor. Ve o yüzden tiroidimiz çalışamıyor ve bunun kaynaklı bir sürü hipotiroidi semptomları yaşıyoruz aslında.
Bende nasıl gözlemlendi? Normalde hiç kilo alamayan, mamalar için bunun mamalar tüketen, bebe cici mamalar, muzlar falan yiyen biriydim. Ve Ramazan ayında bir anda 5 kilo aldım. İşte hipotiroidi semptomları gelişti aslında. Regl düzensiz, regli olamıyordum. 2 ayda bir falan regli oluyordum. Saçlarımda çok dökülme, halsizlik, sinirlilik, kramplar, bel, boyun ağrıları, sıkıntılar, yani vücutta bir problem vardı, hissediyordum. Ve iznim bittiği gibi en yakın hekimimden hemen bir randevu ayarladım, muayene oldum. Tiroidim var mı diye sordu. Yok dedim ama yine de bana tiroid çalıştı. İlk çalışmış, orada Hashimato olabilirsin dedi. Ve o dönemde çok şanslıydım ki beraber çalıştığım bir hekimin fonksiyonel tıp uzmanlığı alanında eğitim almıştı. Tamamlamıştı eğitim sürecini. Belgesini de almış ve hastanede muayenehane açacaktı. Ve ben hemen ikinci müşterisi falan <laughs> olmuş olabilirim. İlk müşterilerindenim. Ondan hemen muayene aldım. Valla 30-40 sayfalık neredeyse bir bana anamnez verdi. Ya bu anamnezi doldurmamı istedi ve bu anamnezin içinde kaç ay anne sütü aldığıma kadar var, öyle söyleyeyim. O kadar detaylı bir anamnezde kanlarıma baktı, muayene ettim ve sonunda bana bir çizelge hazırladı. Aslında direkt otoimmün geçirgenliğini düzeltmenin bütün sebepleri demeyeyim de ağırlıklı olarak olan şey gluteni kesmek. Bana direkt kesinlikle gluteni kesiyorsun dedi. Yok, gluteni unut. Karbonhidrat falan. Karbonhidrat unut değil de glutenli karbonhidratı unut. Biz çünkü sadece karbonhidratı gluten olarak algılıyoruz ama kesinlikle öyle değilmiş. Sonra benden aldığı test sonuçları, tezlerle ilgili şeyler takviye gıda önerdi. Şöyle bardağımızı kenara alalım. Bunlar işte o yüzden duruyordu burada. Bana o dönemde kurkuminler, değişik değişik şeyler vardı ama şu ikisinin araştırmalarım sonucu gerçekten faydalı olduğunu öğrendiğim için bunlar hala hayatımda. Çörek otu yağı. Çörek otu yağı, hatta direkt çörek otunun kendisi TSH'ların çalışmasını destekleyen çok faydalıymış. Yani eğer tiroid hastasıysan kesinlikle hayatında çörek otunu ve çörek otu yağını çıkarmamalısın. Sabah akşam veya işte alabiliyorsan akşam veya sadece sabah tüketmen gerekiyor. Biraz yoğun, kötü bir tadı var biliyorum. Ama iyileşmek için bunu yapmak zorundayız. Biliyorum kötü. Çörek otunu kullan. Salatalarında, diyet menülerinde hep var o salatalarda hep çörek otu koyuyorlar falan. Çörek otunu hep hayatında olsun. Bir de bunun yanında dereotu. İkisi zaten bizim mucize kahramanlarımız, küçük kahramanlarımız. Ay. D3K2. Bu beraber genelde oluyor veya sadece D3 oluyor ama D3K2 daha önemli.
Bu da yine aynı şekilde TSH'ların çalışmasında büyük katkı sağlıyor. Bunu ben kendim söylemiyorum. Hem bunu fonksiyonel tıp uzmanım önerdi hem de okuduğum bir sürü hekim bunu söylüyor. Ve hangi üniversiteydi? Yurt dışında yabancı bir üniversiteydi. Yani çok meşhur bir üniversite ama şu an ismi aklıma gelmedi. O üniversite araştırmalarında gerçekten çörek otu yağı ve bu ikisinin kullanıldığı bir araştırma yapılmış ve TSH hormonlarında düzelme, iyileşme olduğu gözlemlenmiş. Bu ikisi özellikle çok bahsediliyor. Diğerleri benim kendi vücudumla ilgili olan şeylerdi aslında. Kendimi toparlamam takviye gıdamda ama bu ikisi tiroid hastasıysam en büyük hani takviye gıdası almak istiyorum diyorsam bu. Tabii ki B12, magnezyum bunlara baktırmak gerekiyor. Bunlar zaten kilo alımını zorlayan şeyler olabiliyor eğer eksikliği varsa. O zaman ilaca başlamamıştım. Glutensiz beslendim. Bir ay sonra kontrole gittim ve tüm semptomlarım azaldı. Yani yok oldu denecek kadar azaldı. Reglim bir anda düzene girdi. Kilomu aldığım kiloyu geri verdim. Sinirlilik, o şikayetlerim azaldı ve bunları ve o diğer takviyelerimi kullandığım için saçım, cildim falan bebekti, tırnaklar falan süper. Böyle bir iyileştim, bir canlandım yani. Sonrasında ben bayağı bir işte bir süre devam ettirdim. Sonrasında o hekimim bizim kurumda devam edemeyip bu uzmanlığı başka bir kuruma aktardı. Ve ben o dönemde işte biraz rahatlık mı desem, çocukluk, gençlik. Ben glutene tekrar başladım. <laughs> İşte bir gün bir şey yedim ve o şey, bu çok semptomlarımın arttığı test, yani bir şey oluyor bende dediğim dönemde eğer çok makarna, poğaça, böyle yani hamur hamur şeyler yediysem aşırı bir kramp, aşırı bir gaz şikayeti, huzursuz. Ben yediğime yiyeceğim pişman oluyordum, öyle söyleyeyim. Sonra bu glutensiz beslendim, bağırsak falan böyle iyileştim, iyileşti. İyiye döndüm. Sonra birkaç kişi işte yok şu pizzadan bir dilim alsam ne olur ki sanki. Biraz poğaça yesem ne olur ki sanki. Yok işte arkadaşlarıma gidiyorum, onların yanında işte yiyeyim ayıp olması falan derken ben bir baktım normal glutensizliğe geri döndüm. Ama şöyle bir şey oldu mesela hayatımda. Çok ekmek yiyen biriydim. Sadece kahvaltılarda o da bir şey ekmeğe sürülecekse yemeye başladım. İşte hamur işlerini yine çok yememeye, tüketmemeye başlamıştım ama yine gluten tüketiyordum. İşte ben yine biraz şiştim. Reglim hafif böyle. Hani o eski semptomlarım yoktu ama işte reglim yine böyle dengesiz gidiyor. İşte yine saçlar biraz yıpranmaya başladı falan derken böyle 2-3 sene gitti.
Sonrasında ben işte kurum değiştirdim. O dönemde oradaki muayene eden iş yeri hekimi bana dedi ki, o dönem bu arada evlendim, bu dönemde de evlendiğimde de hep işte üşendim bir şeyler hazırlamaya. Çünkü ilk o glutensizliğe başladığımda annem bir şeyleri hazırlıyordu. Mesela bir lahmacun, bir poğaça yapıyordu. Bir normal hazırlıyordu, bir bana ayrı hazırlıyordu. Benim her şeyim hazır glutensiz geliyordu. Çok rahattım. Evlendim. Dedim ki nasıl uğraşacağım bilmem ne. Öyle. Sonra iş yeri hekim dedi ki sen evlisin. Hamile kalmak isteyeceksin ama bu hormonlarla olmaz dedi. Ben falan biraz korktum. Ve gerçekten ilk daha Haşimato tanısı aldığımda falan da çok böyle yani hemşireyim <laughs> ama gittim o Google amcaya düştüm. O Google amcaya baktım. Çünkü evet hipotiroidi, hipertiroidi biliyorum ama Haşimato ne? Çok araştırdım dönemde bazı bilgi kirliliklerine dolaştım ve ben çok ağladığımı biliyorum. Çünkü bana o zamanda da işte yok çocuk olmaz gibi şeyler söylenmişti. Ben çocuk seven biriyim. Çok üzülmüştüm. İşte bu hekim de benim biraz gözümü korkuttu. O tedaviyi de uygulamıyorsun, ilaç da kullanmıyorsun. Kızım sen nasıl hamile kalmayı düşünüyorsun? Nasıl öyle düşünüyorsun? Falan filan bana biraz azar çekti. Ve ben hemen <laughs> kurumumdaki endokrin hekimine göründüm. Ve bana Euthyrox başladı. Yine glutenli besleniyordum. Euthyrox başlayınca evet yine biraz bir şeyler normale döndü ama hala bir şeyler, yani şöyle söyleyeyim. Kova delik. Evet ben su koyuyorum. Kovada bir su var hala. Kova susuz kalmadı ama alttan hala gidiyor bir şeyler. Yani bu şekilde açıklayabilirim. Bunu işte bayağı bir kullanıyordum. Kullanıyorum halen de, onu kesmedim bu arada. Ama bir şeylerin hala ters gittiğini düşünerek şu birkaç hafta oldu. Yine tekrar glutensiz malzemeler alıp o eski tarifleri annemden alarak yapmaya başladım. Yine çünkü kilo artışım olmuştu. Yani şöyle oluyorum. Bir şey, glutenli bir şey yediğimde normalde karnım açken dümdüzüm. Sabah kalktım bir poğaça yedim, onu yedim, bunu yedim, şunu yedim. 6 aylık hamileyim yani. Bayağı bildiğin şişim. Ve böyle hamile ödemi mi deriz? Böyle ödem ödemim. Yani sanki iğne batırsalar patlayacağım. Ama patlamıyorum da. <laughs> Öyleli bir şişlik. Yine reglimde düzensizlik. Bu arada tiroidim ilacım birkaç böyle bir hafta falan bir ara kullanmadım. Unuttuğum oldu. İlacı almadım, öyle kaldım. Yani kendim hemşireyim. Hastalarıma çok net, ilaçlar konusunda çok netim. Ama kendime gelince terzi kendi söküğünü dikemiyor. Ve ben hep umursamıyorum.
Ve işte o da olmadı, bu da olmadı falan. Neyse şu an artık rutinime döndüm. Artık Hashimoto'yu bu hayatta yaşamayı öğrendim. Şunu yapacağız açıkçası kısaca toparlamak gerekirse süreci. İlk başta endokrin hekimine görünüyoruz. İlk başta zaten galiba hastaneler ilk dahiliye uzmanına gitmenizi istiyor. Dahiliye uzmanı endokrine gönderebiliyor diyor, biliyorum. Özel hastane olmayan devlet hastanesi gibi yerlerde. Özel hastanelerde veriliyor galiba. Bilmiyorum, ben kendi kurumumda olduğu için aslında biraz torpilli gibi oldu. Veya başka kurumlarda bu şekilde oluyor mu bilmiyorum. Ya dahiliye ya endokrin hekimine muhakkak gözüküp TSH'larımıza baktırıp bir gerekiyorsa ilaç kullanmamız ve kontrol altına almamız gerekiyor. İkinci olarak bu delik kovayı bizim tamir etmemiz lazım. Bu da nasıl olacak? Glutensiz beslenerek. Biliyorum hepinizin semptomları var, hepinizin rahatsız olduğu, belki anlamadığı şeyler var ama Hashimoto'nun belirtilerine bakarsanız bir anda böyle aa bende var tik, aa bende var tik, aa bende var tik, aa ben Hashimoto'ymuşum gerçekten. Aslında belki o hayat rutiniymiş gibi geliyor. İşte yok mevsimsel diyoruz. Yok işte şuna üzüldüm ondan olmadı, buna şöyle oldum ondan olmadı diyoruz. Aslında bahaneymiş bunlar. Bizim bu delik kovayı tıkamamız lazım. Bu da glutensiz beslenme, sağlıklı yaşamla olacak. Hashimoto hastası aslında nasıl beslenmeli? İlk başta antiinflamatuar şekilde tüketmeli. İşte zerdeçallar, antiinflamatuar bir sürü şeye bakabilirsiniz. Araştırabilirsiniz. Bununla beraber dediğim gibi bu iki vitamin takviyesi, karnabahar, turunçgil aslında işte ne bileyim mesela karnabahar, kara lahana, lahana, turp, bu tarz şeyleri de biraz kesmemiz gerekiyor. Şu mantığı tutturun aslında. Karadenizlilerin hepsi guatr ve tiroid rahatsızlığı var. Neden? Genellikle kara lahana, o tarz şeyleri tüketiyorlar ve o yüzden aslında onlarda tiroid semptomlarının fazla olması sebebi buymuş. Bunu da aslında araştırınca biraz öğrendim. Dediğim gibi bir glutensiz, iki işlenmiş gıdalardan, rafine şekerlerden mümkünse uzak durmaya çalışıyoruz. Sağlıklı yaşamaya başlıyoruz açıkçası. Turunçgil yani havuç falan tüketebiliriz, kabak tüketebiliriz. Marul, salata bunlar çok önemli. Bir de bizim için en önemli olan omega 3 seviyemizi yüksek tutmak. Eğer tüketebiliyorsanız haftada 2-3 gün balık yiyin. Ama ben kendimde de biliyorum. Haftada bir falan pazar günü pazardan balık alınırdı, o yenirdi. Şu an evlendim ve nöbet usulü çalıştığım için zaten yemek düzensizliğim çok fazla.
Ve o yüzden tüketemiyorum ama tiroidin en önemli şeylerinden biri de omega 3. Omega 3 seviyemizi iyi tutmak ve balık her gün yiyemiyorsak ne yapmalıyız? Chia tohumu, keten tohumu, bunlar çok iyi bir omega 3 kaynağı, lif kaynağı. Bizim için lifler, omega 3'ler çok önemli. Bunları mutlaka salatanıza, yoğurdunuza, poğaçanıza, kekinize, ben her şeyde kullanıyorum. Çoğu tarifinde de göreceksiniz zaten. Kullanmamız gerekiyor. Protein, işte yumurta kullanmamız gerekiyor. Bazılarında laktoz intoleransı da gelişiyormuş Hashimoto bu otoimmünle beraber. Ben de öyle çok rahatsız eden bir şey yok. Evet, çok süt müt içemiyorum, şişiriyor ama işte laktozsuz süt, normal şeyler kullandık. Çok abartmadığım sürece ben de bir problem yaşamıyorum. Eğer problem yaşıyorsanız badem sütü, yulaf sütü gibi bir sürü vegan alternatif içerikler var. Onları tüketebilirsiniz. İşte çok fazla paketli gıda, iced tea, kola, Fanta, o tarz şeyleri tüketmememiz gerekiyor. Bunlar ilk başta evet zor geliyor biliyorum ama ben kestim. İlk başta biraz zorlandım, canım istedi gibi oldu. Mesela şunu öneriyorum size. Eğer bu şeyleri çok seviyorsan ve vazgeçemeyeceğini düşünüyorsan azalt. Gittikçe azalt. Bittikçe azalt. Eğer bitirdin ve bir ara canın çekti. Eğer canın çok çekip ve bunu ileride gözünde büyütüp, atıyorum kola çok seviyorsun. Azalt. Haftada bir iki bardak iç. Sonra bir hiç içmeye çalış. İçmeyi kestin ve bir ara canın çok istedi. O zaman şöyle az bir iç. Neden mi? Çünkü eğer hiç içmezsen o kola o kadar fazla gözünde büyüyecek ki bir gün kendini bir litre kolayı kafana dikmiş halde bulacaksın. Bu sadece kola örneğiydi. Yani eğer müptelası <laughs> olduğumu denir. Takıntılı, çok sevdiğin bir şeyi eğer kesmemi şu an söylüyorsam azaltmalı ve eğer çok canın çektiğinde de az miktarda tüketebilirsin. Bu tamamen yasaklı ürünler değil. Atıyorum hiç hayatında turp yemeyeceksin demiyorum. Ama turbu çok hayatına sokmaman gerekiyor. Çünkü o tiroid hormonlarını azaltıyormuş. Ve geçen ben patlıcanı çok seviyorum. Patlıcanda da biraz azalttığını öğrendim. İnşallah yanlış bir <laughs> bilgidir diyorum. Patlıcan da yine aynı şekilde bir madde varmış. O maddenin tiroidlerin çalışmasını engelliyormuş. Yeşil çay falan tüketebilirsin. Günde en fazla 2 tane falan. Bir fonksiyonel tıp uzmanından kendi kişisel takvimini oluşturabilirsin. Bir diyetisyenden yardım alabilirsin. Ama temel şu: gluten, omega 3 destekli besleniyoruz. Gluteni kesiyoruz. Bu çörek otu D3, K2'leri ekliyoruz. Endokrin hekiminden muhakkak bir tiroid ilacı başlamamız gerekiyorsa onun kontrollerini alıyoruz.
Hayat standartlarımıza dikkat etmeye çalışıyoruz. Uyku düzenlerimize dikkat etmeye çalışıyoruz. Ve ben radyasyonlu bir alanda çalışıyordum. Anjiyo bölümünde. Anjiyo hemşiresiydim. Radyasyon çok tetikliyormuş. Bilmiyorum. Bazen aklıma geliyor. Acaba o mu tetikledi radyasyon, boynuma radyasyon almak diye, bilmiyorum tabii ki. Ama o alandan da ayrıldım. Eğer magnezyum eksikliğiniz varsa magnezyum tüketmeli. B12 eksiğiniz varsa onu yine takviye etmeli. Dediğim gibi bunlar ya kendiniz kan baktırıp bir diyetisyen, bir fonksiyonel tıp uzmanı kendisi versin ya da bilen birine danışarak kontrollü bir şekilde alabilirsiniz. Bu vitamin takviyelerinin de fazlası zarar. Mesela magnezyumun fazlası gerçekten yine saç dökümleri, kramplara, yine yani azlığının semptomlarının çoğunu fazlalığı da verebiliyor. Kalp spazmları olabilir. O yüzden mutlaka bilinçsiz şekilde tüketilmemeli. Aklıma gelenler açıkçası bunlar. Ben zaten bu hesabımda da artık glutensizliğe geçtiğim için bir sürü glutensiz tarif vereceğim. Tükettikçe uygulamaya çalışacağım. Glutensiz bir sürü ürün var gerçekten. Eski ilk o glutensiz tüketmeye başladığımda bu kadar çok seçenek yoktu. Şu an bir sürü marka çıktı. Bir sürü glutensiz ürün var. Kafelerde glutensiz pastalar, tatlılar çıkmaya başladı. Ben Bursa'da yaşıyorum ve gerçekten Bursa'da bile şu an glutensiz kafeler, pasta yapan, simit yapan yerler var. Ya da hazır böyle ekmek falan gönderen yerler var. Oralardan destek alabilirsin. Kendin ununu alarak kendi ekmeğini yapabilirsin. Gerçekten ben de kendim de göstereceğim. Ve aynı zamanda da YouTube üzerinden bir sürü çok pratikmiş diyorsun ekmek yapmak aslında. Evet, o fırındaki o beyaz ekmek olmayacak. Ama o beyaz ekmeği yedikten sonraki sıkıntın, o çektiğin sıkıntıyı düşünerek yemeyeceğiz arkadaşlar. Evet, zor biliyorum. Hayatımız boyunca mı yemeyeceğiz? Evet, hayatımız boyunca gluteni kesmemiz çok faydalı olur. Gerçekten çok sağlıklı, kaliteli bir yaşam elde ederiz. Ama tabii ki arada canımız eğer çok isterse, çekerse veya kıramadığımız biri olursa birkaç yudum, birkaç lokma eğer bunu bırakmana sağlayacaksa onu tüket. Tüketebilirsin yani. Benden izin kız. Hadi ben izin verdim <laughs> diyelim. Ve şu meseleye de gelecek olursak, gebelik konusunda Korkma. Gerçekten korkma. Evet, tiroid hormonu fazlalığı veya eksikliği düşüklere sebep olabildiği gözlemlenmiş. Bu bilinen bir şey. Ama eğer dediğim gibi ilaçlarını kullanırsan ve bu hayat kalitene dikkat edersen olur. Ben bunu aslında kendim tanı aldıktan sonra çevremdekilerle konuştuğumda gözlemledim. Bir sürü hemşire veya hemşire olmayan arkadaşlarımın çevresinde çok fazla Hashimoto'lu insan var ve gerçekten hepsinin boylu boyunca çok sağlıklı, çok iyi çocukları <laughs> var. O yüzden korkmayın. Tabii ki biraz planlı kalmamızda fayda var. Planlı hamilelikte fayda var. Çünkü tiroidlerimizin düzene girip ona göre ilaçlarımızın düzenini değişiyor. Gebelik süreci tamamen değişiyor tiroid ilaçlarının sürecinde. Yine aynı şekilde glutensiz beslenip yani biraz kontrollü gitmemiz gerekiyor. Tamamen engel değil. O yüzden benim gibi cahillik edip benim çocuğum olmayacak diye hüngür hüngür ağlama. Gerçekten ağlama. Aptallıkmış, öyle söyleyeyim. Bilmiyordum. Ben hemşireyken bile o Google'ı arayıp o Google'da gördüklerimi ağladıysam sana bir şey <laughs> diyemiyorum. Kendim yaptım çünkü manı bulamam. Ama bakma. Gerçekten bakma. O anlattıkları şeyler hepsi çok abartı. Eğer dediklerime dikkat edersen, bir endokrin uzmanıyla kontrollü şekilde hayatına devam edersen belki bir dönem sonra ilaçlarını kesecek veya çok düşük dozda alabilecek seviyeye bile belki gelebilirsin. Vücudun vereceği tepkiye bağlı. Bakalım. Ve bir şey söyleyeyim mi? Ben şu an 2 haftadır falan yine gerçekten rutin düzenime, yani o glutensiz yaşama döndüm. Ve bir anda yine o hamilelik şişliğim gitti. O karın şişliğim gitti. Reglim gene normale döndü. Bu arada bu dönemde de andügulasyon diyetisyenim var. Andügulasyon cihazı getirmiş. O da metabolizmayı hızlandırıp o toksinleri atmamızı sağlıyormuş. Ve o yüzden de ona da biraz faydası oldu. Ona da gittim. Evet, bir de onu söylemeyi unuttum. Bizim vücudumuzda toksin birikebiliyor. Metabolizmamız biraz yavaş olduğu için. O yüzden toksinleri atmaya yardımcı detokslar. Özellikle zerdeçallı kefir, karabiber. Bunu bana hekimim önermişti radyasyonlu alanda çalışırken. Kefir, zerdeçal, karabiberi karıştır ve iç. Çok güzel toksin atmaya yardımcı oluyor. Zaten zerdeçal direkt toksin açısından çok faydalı. Zerdeçal, zencefil, bunları hayatında muhakkak tut. Dereotu her zaman hayatında olsun. Avokado tüketebilirsin. Avokado yine bizim açımızdan çok faydalı ve aynı zamanda avokado rahime benzer ve rahim de bebek sağlığı açısından çok iyidir. O yüzden avokadoyu hayatımıza tutmaya çalışıyoruz. Ananas tüketebilirsin, hem ödem atarsın.
Biraz bunlar böyle kokoş diyeti gibi oldu ama <laughs> çiyalar falan. Ha, bir de ceviz. Ceviz biraz tiroide benzer. Şekillen çoğu meyve sebze aslında benzediği şekillere faydalı sağlar. Bu da bilgi, belki bir yerde görmüşsündür, bilmiyorum. Ceviz de aynı şekilde tiroidin çalışmasına faydası var. Hatta bir dönem biraz ceviz suyu falan da tüketmişliğim oldu. Gerçekten bu arada kilo vermeni falan kolaylaştırır. Ceviz suyunu araştırabilirsin. Bu şekilde bunlara dikkat ederek, semptomlarını azaltarak, canını sıkmadan tatlı tatlı hastalığını yaşayabilirsin. Evet, bu da bir hastalık ama çok daha ciddi hastalığa sahip olan insanlara bak. Ben 8 yıldır bu sektördeyim. 2 yılda staj dersek 10 yıldır hastane, bizzat hastane içinde yaşıyorum. Hayatımın çoğunu orada idame ettiriyorum. O kadar hayatlar var ki biz bu hastalığımıza şükretmeliyiz. Sadece bu var çok şükür de diyebilmeliyiz. Gerçekten çok zor hayatlar var. Çok fazla şey gördüm. Çok fazla hayata dokundum. Ve bizim bu hastalığımıza ölüp ağlayıp falan yıpranmamamız gerekiyormuş. Bunu anladım. Çünkü kendimize eğer iyi bakarsak, kendimizi seversek, bu hastalığa isyan etmezsek biz bunun da üstesinden gelebiliriz. Bu çok korkulacak, çok üzülecek bir şey değil. Ne yapalım, böyle olmuş. Buna şükür diyelim. Çok şükür elimiz ayağımız tutuyor. Rahatça muhabbet edebiliyoruz. Hayatımızı idame ettirebiliyoruz. Bu şekilde yemeklerle, vitamin takviyeleriyle bunu toparlayabiliyoruz. Bu şekilde motive olalım. Biraz fazla konuştum. Benim çenem düşüktür. Ama beni sonuna kadar dinlediysen teşekkür ederim. Birazcık umut olduysam, birazcık bilmen konusunda faydam olduysa ne mutlu bana. Sen de eğer unuttuğum bir şey de olabilir. Belki bakmışımdır. Ama yine at arada belki videolarda hatırladıkça söylerim. Ya da araştırdıkça, öğrendikçe söylerim. Sen de muhakkak araştır. Google'da bir sürü, yani böyle ama şey olarak bakma. Google üzerinden veya YouTube üzerinden profesörlerin, hekimlerin röportajlarını dinle. Diyetisyenlerin önerilerini dinle. Gerisini boş ver. Hayat güzel, kuşlar uçuyor. Hepinizi çok öptüm. Ciao.